Kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cevizli kadayıf sarma tatlısını yapacağız. Dilerseniz tarifime geçelim hemen. Öncelikle şerbetimi kaynatmakla başlıyorum. Burada 5 su bardağı su, 4 su bardağı da toz şekerim var. Ocağımın altını yaktım ve güzelce kaynatmaya başlıyorum. Evet, burada kadayıflarım var. Kadayıflarım yaş kadayıf. Gördüğünüz gibi şöyle uzun uzun çok güzel. Yalnız bunları şöyle güzelce açıp hafif hafif şöyle havalandırıyoruz önce. Hafif hafif böyle aralarını güzelce yırtmadan, çok fazla çekiştirmeden açıyoruz. Sonra bunların boylarını saracağımız boyutlar şeklinde gördüğünüz gibi keseceğiz bunların boylarını da kısa kısa. Evet, gördüğünüz gibi güzelce havalandırdım ve kestim. Aralarına cevizimi koyup güzelce sarmaya başlıyorum. Güzelce yanlardan ufak ufak topluyorum. Sarmamız hazır. Ben hızlı hızlı devam edeceğim bu şekilde. Ben yaklaşık 1 kilo kadar kadayıfım vardı. Ben 600 gram kadayıfımı kullandım. Bu arada şerbetim kaynamaya başladı. İçine 2 damla limonumu sıktım. 5 dakika daha kaynatıp ılımaya bırakacağım. Burada 250 gram margarinim ve 1 çay bardağı sıvı yağımı koydum ve yağımı eritmeye bırakıyorum. Yağım eridi. Sardım. Kadayıfların üzerine hepsinin gelecek şekilde güzelce yağımı gezdiriyorum. Evet, 180 derece fırınıma vereceğim. Evet, fırından çıkardım. Yaklaşık bir 10 dakika beklettim. Şerbetim de soğuk. Hepsinin üzerine güzelce şerbetimi güzelce süreceğim. Şerbetimin hepsini güzelce döktüm. Eşit bir şekilde hepsinin üzerine gelecek şekilde. Gördüğünüz gibi burada bu şekilde ağzı açık bir şekilde şerbetini çekmesini bekleyeceğim. Kadayıflarım güzelce şerbetini çekti. Gördüğünüz gibi çok lezzetli. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.